Ben üniversiteden bin dokuz yüz altmış yedide mezun oldum. Bizim bilgisayarımız Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde bu salon kadar bir yerde şu cebimdekinin belki de yüzde biri kapasitedeydi. Yüzde biri. Şimdi şununla dolaşıyoruz. Bu bir bilgisayar aslında. Bu bir müthiş bir şey. Yani değişimin geldiği noktayı düşünün. Benim birçok sınıf arkadaşım hala internete giremiyor, e-mail yazamıyor filan. Değişimin, bir kurumda değişimi yönetmek çok zorlu bir iştir. Kültürü değiştireceğiz. İnsanlara adil ve ahlaklı olacağız. Yeni süreçler ortaya koyacağız diye tasarımını yapacağız. Hedefimize demin söylediğimiz konumlandırmaya dönük yürüyeceğiz. Hah, bunu yapmazsak batacağımızı anlatacağız. Türk Ticaret Bankası bunu yapmadı, yapamadı, battı.